Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçüsüyle güzel bir ev makarnası tarifi vermek istiyorum. Özellikle küçük çocuğu olan arkadaşların e, daha çok ilgisini çekeceğini düşündüğüm bu tarifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi makarnamız için gerekli olan malzemelerimize bakalım. Makarnam için öncelikle böyle bir kilo makarnalık sarı un kullanıyorum. sekiz adet yumurta, bir yemek kaşığı tuz ve bir su bardağı su kullanacağım. Şimdi unumun içerisine bir yemek kaşığı tuzumu alıyorum ve bunu şöyle bir kenara bırakacağım. Şimdi yumurtalarımı kıracağım. Evet, yumurtalarımı kırdım. Şimdi bunları böyle bir çırpma teliyle şöyle biraz çırpacağım. Ondan sonra hamurumun içerisine katacağım. Ben e, yumurtalarımı köy yumurtası kullandım. Sizin kullanacağınız yumurtalar tabii ki de büyükse e, altı adet yedi adet de yeterli gelecektir. E, ben küçük olduğu için biraz fazla kullandım. Şimdi yumurtalarımı çırptım. Bunun üzerine e, bir bardak suyumdan yarım bardağını içerisine ilave ediyorum. Yarım su bardağı suyumu da içerisine ilave ettim. Şimdi bunu böyle biraz çırpacağım ve daha sonra hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Şimdi öncelikle e, unumuzun içerisine tuzu atmıştık. Onu biraz şöyle bir harmanlayalım. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Ve ortasını böyle bir havuz açalım. Yumurtamızın yarısını içerisine ilave edelim. Biraz e, sert, katı bir hamurumuz olacak. Evet, yumurtamın birazını yine ilave ediyorum içerisine. Her zaman kontrollü bir şekilde koymakta fayda var. Yumurtamın geri kalanını da ilave ettim. Ve artık e, hiçbir ekleme yapmadan hamurumu yoğuracağım. Evet, hamurumu e, tezgahımın üzerine aldım. Burada hiçbir pürüz kalmayana kadar e, iyice yoğuracağım.
Bu makarnayı isterseniz e, sebzeli de yapabilirsiniz. E, özellikle çocuğunuzun hani yemesini istediğiniz ama bir türlü yediremediğiniz sebzeler, e, ıspanak olabilir, pancar olabilir, havuç. Bunları haşlayıp püre haline getirip hamurunuzun içerisine katıp hani renkli renkli yapabilirsiniz. İnşallah ilerleyen zamanlarda sizlerle bunları da paylaşacağım. Evet, hamurumun yoğurma işlemi bitti. Şimdi bunları beze haline getireceğim. Ee, bir on dakika dinlendireceğim. Daha sonra açma işlemine geçeceğim. Ben bezelerimi bir on dakika dinlendirdim. Şimdi hamurumu açmaya geçiyorum. Hamurumu böyle bir merdane ile açacağım. Evet, hamurumu açtım. Yaklaşık bir kırk kırk beş santim genişliğinde oldu. Böyle bir milim kalınlığında bir yufka. Şimdi bunu e, sermiş olduğum sofra bezlerimin üzerine sereceğim ve orada e, böyle bir yaklaşık bir saat kadar kurumasını bekleyeceğim. E, daha sonra keseceğim e, makarnalarımı. Hani sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Veyahut da nemli bir ortamda yaşıyorsanız e, sacın üzerinde e, tavlandırabilirsiniz. Ama ben bugün havanın güzelliğinden faydalanarak e, açık havada kurutacağım. Açmış olduğumuz hamurlar yaklaşık bir buçuk saat e, açık havada kaldı ve kurudu. Şimdi bunları kesme işlemine geçiyorum. Böyle iki tane yufkayı üst üstüne koyup bu şekilde ortadan keseceğim. Ve bunu daha sonra bunun üzerine katlıyorum. Ve böyle iki parmak genişliğinde bu şekilde keseceğim bunların hepsini. Kesmiş olduğum şeritleri böyle bir kenara alıyorum. Ve altına böyle bir tahta koyarak bunları keseceğim şimdi. Olabildiğince ince bir şekilde doğrayacağız böyle. Aslında güzel, eğlenceli bir e, kışlık hazırlığı. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. E, kurutup evinizde istediğiniz zaman pişirebilirsiniz.
Ve bu makarnayı yedikten sonra kesinlikle e, hazır makarnayı e, bir daha evinize sokmayacaksınız. Makarnalarım hazır. Şimdi ben bunları açmış olduğum bir sofra bezinin üzerine e, birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde sereceğim ve orada kurumaya bırakacağım. E, yaklaşık kuruma süresi bir haftayı bulabilir. E, hani gerçi yaşadığınız e, yerin, havanın durumuna göre de değişebilir. Ama kesinlikle balkona sermeyeceğiz. Güneşle temas ettirmeyeceğiz. E, oda içerisinde kurutmaya özen göstereceğiz. Şimdi ben sizlere bir kilo üzerinden ölçü verdim. Ama siz bunu istediğiniz kadar tabii ki de arttırabilirsiniz. Ama e, uzun süre hani kullanmak istemiyoruz derseniz, taze taze yemek istiyoruz derseniz bu şekilde az az da yapabilirsiniz. E, baştan da söylediğim gibi e, sebzeli de yapabilirsiniz. Onları da ilerleyen zamanlarda inşallah sizlerle paylaşacağım. Ve ben şimdi makarnamı e, kurumaya bırakıyorum. Bu tarz videolar için lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.